Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Soru Bankası ile beraberiz. Bugünkü dersimizde Maarif Kongresi ve Tekalifi Milliye emirlerine birlikte bakacağız. İlk olarak Maarif Kongresi. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın devam ettiği günlerde Ankara'da bir eğitim kongresi düşünülmüştür. Mustafa Kemal eğitimi cephedeki mücadele kadar önemli görmüş, yapılacak kongre ile milli ve çağdaş eğitimin temellerini atmak istemiştir. Ankara'da yüz seksen kişinin katılımıyla yapılan kongrede Türkiye'nin eğitim politikası belirlenmiştir. Dönemin Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey öncülüğünde toplanan Maarif Kongresi'nde yurdun her yerinden kadın ve erkek öğretmenler bulunmuştur. Tekalifi Milliye Emirleri. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda Kütahya, Eskişehir ve Afyon Yunanların eline geçmiş, Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmişti. Yunanların Ankara'ya yaklaşması meclisi kaygılandırmış ve Mustafa Kemal'in ordunun başına geçmesi gerektiği tartışmalarına neden olmuştur. Bu gelişmelerin ardından Başkomutanlık yasası ile ordunun başına geçen Mustafa Kemal, meclisin yetkilerine de sahip olarak ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılamak amacıyla Tekalifi Milliye emirlerini yayınlamıştır. Bu emirlerle bazı kararlar alınmıştır. Bunlar: her ilçede bir Tekalifi Milliye Komisyonu kurulacaktır. İkincisi, her ailenin bir kat çamaşır, bir çift çorap, çarık hazırlayarak Tekalifi Milliye Komisyonu'na teslim etmesi istenmiştir. Ve halkın elinde bulunan işe yarar silah cephane, araba kağnı ve ulaşım için kullanılan hayvanların yüzde yirmisi ve bedeli sonradan ödenmek üzere çamaşırlık bez, yazlık kışlık kumaş, nal, mıh, yem torbası, yular, semer gibi malzemelerin yüzde kırkı ve yine bedeli sonra ödenmek üzere arpa, buğday, un, bulgur, nohut, mercimek, şeker, tuz, gaz gibi ihtiyaç stoklarının yüzde kırkının teslimi istenmiştir. Ayrıca demirci, marangoz, saraç ve arabacı gibi esnaf ve sanatkarların da ordunun hizmetinde görev alması istenmiştir. Arkadaşlar, Tekalifi Milliye emirlerinin yayınlanmasındaki amaç orduyu fiziki anlamda savaşa hazır hale getirmektir. Bu görselde Tekalifi Milliye emirlerinin uygulanışını anlatmaktadır. Etkinliğimizi birlikte dolduralım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun gelen ifadeleri yazınız. Birincisi, cephede savaşın devam ettiği günlerde yurdun her yerinden gelen erkek ve kadın öğretmenlerle Maarif Kongresi yani Eğitim Kongresi düzenlenmiştir. İkincisi, Milli Mücadele döneminde Maarif Vekili yani Eğitim Bakanı arkadaşlar Hamdullah Suphi Bey'dir. Üçüncüsü, Kütahya Eskişehir Muharebelerinden sonra düzenlenen Başkomutanlık Yasası ile Mustafa Kemal Paşa'ya meclise ait yetkiler verilmiştir. Dördüncü olarak, Mustafa Kemal kaybedilen muharebeden sonra ordunun ihtiyaçlarının karşılanması için Tekalifi Milliye emirlerini çıkartmıştır. Beşincisi, Mustafa Kemal yayınladığı emirlerle ordunun ihtiyaçlarının karşılanarak Sakarya Meydan Muharebesi'ne hazır ve güçlü olarak çıkmasını sağlamıştır. Son etkinliğimiz, Maarif Kongresi'nde alınan kararlarla yeni Türk Devleti'nin gelecekteki eğitim politikasının temelleri de atılmıştır. Arkadaşlar, sıradaki etkinliği sizlerin doldurmalarını istiyorum. Ve konuyu burada tamamlıyoruz. Arkadaşlar, devam eden konu değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları sekizinci sınıf Ben Korkmam serisi İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Soru Bankası'ndan çözebilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.